Make, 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 make the ground shake.
Merhabalar arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlere yeni, yani ilk Skywars deneyiminde bugün yanımda Furkan var. Merhaba Furkan.
Merhaba Batuhan.
Ben aşağı iniyorum direkt amık.
Aha kılıç.
Oho.
Var mı kılıcın?
Hayır. Bir yumurtam bir de şeyim var.
Al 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 at, attım. At onlara. Atsana oğlum yandakilere.
Lan. Oğlum bir şeyim boşa gitti benim. Amına koyayım senin.
Sı
Bir itemin boşa gitti. Lanet olsun sana, lanet okuyorum.
gel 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 gel.
Amına koyayım. O ölüyordum. Ye. Şu adamı alalım.
Geldi geldi geldi.
Bak şimdi. Ha siktir. Ha siktir, arada kaldım. Ha siktir. Ha Furkan sana gömdüm arada da. Kusura bakma bebeğim. Oh yes.
E Ender bölüm var.
Yes. İtemlere bak.
Kanka canın kaç?
Canım full.
Ben iki, iki, üç.
Adam geliyor.
Kanka ben ölürüm.
Bir şey olmaz. Al şunu.
At at ben yere at. At patlat.
Yok, o bana lazımmış. Al, al demir.
Patlat oğlum pat.
Neyse.
Patlat. Bir şey patlat.
Al şunu. Rejenerasyon patlatıyorum.
Aha şeyim var, okum var.
Al. Senin için rejenerasyon patlattım.
Okum var, dur. Sıkarım. Geldi. Geldi, beni satıyorlar.
Dur dur dur, alsın alsın. Parçala Furkan. Furkan onu parçala. Parçaladım. Hadi Furkan, çok iyi gidiyoruz bro. Bro al şunu. Neyse sen sende var mı?
Adam geldi.
Zırhın var mı?
Dur. Yok.
Benim de yok.
Adam adam adamlar geldi. Adam tek söyleyeyim.
Siktim siktim siktim. Furkan bravo. Furkan dört kişi kaldı. Furkan bir dakika, item yok.
Uf! Geldi geldi.
Lan nerede?
Arkanda.
Bırak, uçurdum ben onu. Amına kodum uçtu. Çık Furkan. Furkan çık, adamı göremiyor Furkan. Furkan adam sikildi.
Bir şey patlat, bir şey patlat.
Aa gel gel gel. Ha siktir, bana gelmedi. Neyse. Dur, patlayıcı bir tane daha sıkıyorum. Dur. Tamam.
Aa, e, e işte bu.
Ver ver ver, o çok güzel. Zırhın var mı? Gene mi yok? Adam adam adam. Furkan adam.
Uf!
Ölme Furkan. Furkan ne olursun. Furkan sana vurdum yanlışlıkla, özür dilerim.
Vur.
Aa, yes!
Yes! Ender fırlatacağım.
<laughs>
Pşiu!
Evet arkadaşlar, diğer bir partta görüşmek üzere, görüş. Merhaba arkadaşlar, part ikide devam ediyoruz. Bu sefer Emir'leyim. Merhaba Emir.
Merhaba. Merhaba. Nasıl?
İyiyim, sen nasılsın bebeğim? Sen, ben aşağıdakine bakıyorum.
Git bak.
Beatbox yapalım senle her gece.
Oğlum manyak mısın?
Bana öyle bakma. Bizi. Tamam, kartopum var, ortaya yolla. Niye öyle bir şey yapıyorsun bro?
Savunma ha.
Mantıklı lan. Çabuk yap ama adam ortaya gitti. Götüne şaplak atacak. Emir. Emir götüne şaplak atıyor.
Al işte bu işe yarıyor.
Emir götüne şaplak attı. Emir çabuk ol. Emir adamın tahta kılıcı enişli.
Ha sikti diğer adam valla.
Tamam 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 onlar.
Tamam bitti onun kartopu.
Onlar yar <laughs> yedi.
Emir Emir geldi. Emir, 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 Emir. Emir süpersin. Emir devam et.
Zombi var, zombi. Aha zombi.
Zombi ona saldırıyor. Zombi ona saldırıyor. Çabuk. Sağ zıpla, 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 zıpla. Amına kodum.
Aa orta bir bizi.
Orta bizim değil. Bir sürü adam var burada.
<laughs> Bizi.
Aa geldi biri. Emir, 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 Emir ölüyorum Emir. Orospu çocuğu.
Oo ne koymuşuz be.
Tamam koyduk da öleceğiz amına koyayım. Aa biri daha geldi. Emir geliyor. Emir üstüme üstüme geliyor. Emir.
Batu çekil.
Amına koduğumun leblebisi.
Vur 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 kafasına kafasına vur. Öldürdük.
Oo, öldü. Öldü öldü.
Al o itemleri.
Al bro. Al şu.
Ne?
Aa sende varmış. Vay amına koyayım.
Bende var, bende var. Kanka yayım var, çekil.
Bro özellikli şeyin var mı?
Özellikli yemek falan. Kılıcım var özellikli.
Tamam iyi o zaman.
Seninki tek ta al taş kılıç keskinlik birliği. Aa, adam adam adam.
Bende de var keskinlik birli. Tamam dal dal dal.
Kanka adam adam adam. Bizim okçu süper lan. Okçu çok şey arıyor ha. O gitti.
Bravo Emir be. altı kişi kaldı bro.
Gitti kanka.
Aa geldi biri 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 biri.
Gitti gitti gitti.
Emir bana vurdu. Emir ölüyor. Emir vur ona. Emir ölme ne olursun. Emir Emir kaç.
Öldürdüm.
Emir okçunun biri sana sıkıyor Emir.
Hangisi?
<gasps> Emir potion'u var Emir. Hemen alayım. Tut.
Kanka basmanız lazım.
Splash ne lan? Splash ne yaşıyor? Damage veriyor lan bu.
Red Bull var kanka bende.
Red.
İçtim.
Bende yok vallahi. Aa canım.
Al vereyim, al vereyim, al. Al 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 al.
Canım üç kalp çabuk ver.
Adam nerede adam?
Bilmiyorum. Korkuyorum.
Elim titriyor.
Bir şey olmaz.
Harbi elim titriyor.
Tamam biz sana bir şey demedik ki. Okum yayın var, şeyin var mı?
Okum mu?
Evet biraz.
Var var, altmış üç tane al.
Adamda obsidyen var. Obsidyen ne yaptın sen?
Al al Batu arkanda.
Tamam. Adamlar nerede?
Kanka bir dakika gel. Gel kanka.
Adamım sen de gel.
Tamam. Nerede?
Chestlerin bazılarına baktık mı biz? Aa adam üstte. Üstten atladı şerefsiz. Hadi Emir. Emir hadi. Amına koduğumun çocuğu.
Gitti. Aa burada burada.
Gördüm.
Burada Batuhan.
Bro sana, sana vurmamak için çıktım. Oh yes!
Yes.
Yes! Yes be.
Çak kanka çak çak çak.
Hop!
Çak. <laughs>
Hadi bir daha. Yes. İşte bu.
Bir daha.
Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadardı.
Kanka birinci benim, yes go go. Neyse tamam hadi.
Danana. Neyse ee, arkadaşlar bir sonraki Skywars bölümünde görüşmek üzere.
Hadi tamam.
Kendinize bakın.
Bay bay.
Görüşürüz. Like atmayı da unutmayın.